Beyaz Show şahane bir sezon finaliyle geliyor. Sezonun son programında eğlenceye doyuruyor. Sesi, güzelliği, her şeyiyle altın çağını yaşayan bir star. Adeta bir sevimlilik abidesi. Bengü. Çay, simit ve peynirden sonraki en muhteşem üçlü. Ekranların en samimi üç adamı. Doğal, komik, her daim sempatik. Star ışığı bu olsa gerek. Parladıkça parlıyor. Eser Yenenler. Skeçleriyle kahkahaya boğuyordu, yetmedi film işine de el attı. Hem ağzını hem kalemini konuşturan bir adam. İbrahim Büyükak. Adamda yok yok yahu, ses, tip, komiklik, beste yapıyor, yazıyor, oynuyor. Oğuzhan Koç ve müthiş performansıyla Funda Gürses. Beyaz Şov'u kaçırmayın, üzülürsünüz.